Hemen, hemen bana bu geceye ait bütün fotoğrafları istiyorsun Mahir.
Tamam anne, sen de sakinleş artık. Kim bu adam, niye taktın bu kadar?
Ya sahi gerçekten kim babaanne bu adam?
Konuştuğumuz gibi 2 milyon.
Bir dakika, bir dakika. O kadar kolay değil o iş. Biz bu 2 milyonu sokakta bulmadık. Bu paranın her kuruşunda benim kocamın alın teri var.
Sema abla sen karışma bu işe.
Ne münasebet canım? Benim ailemi tehdit ediyorsa eğer bana da hesap verecek. Sen kimi neyle tehdit ediyorsun? Ne varmış o fotoğraflarda bakalım?
Yeter, sorup durma artık.
Cevap ver. O fotoğraflarda bizi tehdit edebileceğin ne var?
Oğlunla metresinin rezillikleri var.
Bulacaksın. Bana bu geceye ait bütün fotoğrafları bulacaksın.
Bakalım bu sefer ne yapacaksın Kaya? <laughs>
Hayırdır? Ne oluyor lan? Kimsiniz lan? Cihan Kocaoğlu.
Yine karşılaşacağız demiştim sana.
Demiştin. Demiştin ama böylesini beklemiyordum.
Kısmet böyleymiş Kaya.
Ne istiyorsun?
Benden aldıklarını.
Cihan, ben senin karını öldürmedim. Bunu kaç defa söyleyeceğim?
Sen öldürdün. Emin olduğumda karşına çıkacağım demiştim.
Eminsin yani.
Hem de deliliyle.
Manyak mısın sen? Delilin olsaydı burada olmazdın.
Burada olurdum Kaya. Tam burada olurdum. Karşına dikilirdim. Ve sana neler yapacağımı bir bir anlatırdım.
Ne yapacakmışsın bana?
Benim hissettiklerimi yaşaman için her şeyi yapacağım. Sevdiklerini alacağım senden.
Cihan, bana bulaşma.
Bulaştım bile. Sen farkında değilsin. En büyük zevkim acıdan kıvrandığını görmek olacak. Ölmek isteyeceksin. Yalvaracaksın. Ayaklarıma kapanacaksın. Ama ben yaşaman için çabalayacağım. Yaşa ki anla. Dünyanın en büyük acısını aldığın her nefeste hisset.
Cihan, ben senin karını öldürmedim. Öldürmedim.
Bundan sonra rahat bir anın bile olmayacak. Bu sıfırlanmadan ilk kaybını yaşayacaksın.
Cihan! Karını ben öldürmedim. Bunu kafana sok. Ben öldürmedim.
Günaydın abi.
Neredeydin? Dün gece neredeydin?
Evde. Sema Hanım'a yakalanınca fıydım oradan hemen. Ne oldu abi? Abi.